Merhaba sevgili arkadaşlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu pandemi döneminde evde oturup canınız sıkılıyorsa isterseniz hiç boş durmayalım. Kalkın evimizin içinde bir şeyler yapmaya çalışalım arkadaşlar. Hem e, faydalı videolar hem de teknik boyutu olan e, videolardan bahsedeceğim sizlere. Şimdi televizyonu dokuz yıl önce aldım arkadaşlar ve ben dokuz yıldır televizyonun U S B girişini kullanmadım. Nedeni ise arkadaşlar, bir tane bir tarafı U S B, şurayı da gösterelim. Bir taraf ise dişi U S B kablosu aldım dokuz yıl önce arkadaşlar ve kablonun ucunu televizyonumun U S B girişine taktım arkadaşlar. Tabi kabloyu bu şekilde değil, arkasına güzel bir şekilde e, sardım ve U S B belleğimi, flash belleğimi bu şekilde televizyonuma takıyorum, e, kullanıyorum. Şimdi sadece ben kullansam burada da kullanmakla hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Ama çocuklarımız e, maalesef adı üzerinde zaten çocuk. Ama bunu ben çocuğuma takın dediğim zaman hemen gelip kolay bir şekilde, basit bir şekilde takıp televizyonu oynatmadan, sağa sola çevirmeden, bazı televizyonlar duvara montaj olduğu için eliniz sığmıyor olabilir. Sizler de televizyonunuza bir tane bu kablodan alın. Kabloyu U S B girişine takın arkadaşlar ve U S B girişinin çıkışı herhangi bir yere sabitleyin ve flash belleğinizi bu şekilde kullanmaya başlayın. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar ve televizyonumuzun U S B yeri inanın ömür boyu sürer arkadaşlar. Şimdi geçelim mutfağımıza isterseniz veya e, burası daha yakın. Eğer her defasında çocuklarınıza yavrucum, oğlum, kızım suyu az aç, yazıktır, günahtır, hem üzerine sıçramaz hem de e, israf olmaz. Sürekli bunu e, çocuklarınıza uyarıyorsanız yapmanız gereken tek şey çocuklarınızı uyarmayacaksınız arkadaşlar. Musluğunuzu, lavabonuzu ve vananızı uyaracaksınız. Şimdi şu şekilde çocuk bakın hem bu şekilde e, elini temiz yıkayamaz arkadaşlar. Çünkü kullandığı deterjanın suyun taziğiyle e, israf olup gidecek. Eğer sürekli uyarıyorsanız arkadaşlar altta vanalar var. Bunu zaten e, çoğumuz biliyoruz ama yine de bilmeyenler için söyleyelim arkadaşlar. Şimdi musluğumuzu kıstık. Sonuna kadar açsak dahi suyumuz Tazikli bir şekilde akmayacak ve e, elini temiz bir şekilde yıkayacak arkadaşlar. Alttan vanaları kapattığımız zaman çocuğumuzu değil musluğumuzu, vanamızı uyarmış oluyoruz. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Hani televizyonlarda bas bas bağırıyoruz, işte yağmur yağmadı, kar yağmadı, suyumuzu israf etmeyelim vesaire falan arkadaşlar. Şimdi gelelim mutfağımıza. E, dolaplardan bahsedelim arkadaşlar. Dolap kapaklarından bahsedelim. Bakın şuraya dikkat edin arkadaşlar. Burada bir terazi sorunu var. Sağ taraftaki kapak alta doğru kaymış. Üst taraftaki ise yukarı doğru. Bunlardan birisi e, kaymış arkadaşlar. Ya bu aşağı doğru ya da bu yukarı doğru. Şimdi kapaklarımızı açtığımız zaman arkadaşlar içerisinde bir tane sabit olmayan vida vardır arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Şunu kapağınızın şeyine göre arkadaşlar gevşettiğiniz zaman görüyorsunuz arkadaşlar hemen hemen buradan eğer o açıyı alamadıysanız bu kez diğer tarafı tersine bir şekilde sıkabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde vidalarımızı sıktığımız zaman biraz daha şunu, evet, biraz gevşetelim. Görmüş olduğunuz gibi daha istiyor arkadaşlar. Ben sadece sizlere püf noktasını gösteriyorum. Şimdi gelelim ocağımızın davlumbazına arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi iki tane flash ışıklandırma sistemimiz var. Bakın düzen tutmuyor arkadaşlar. Şimdi ben buna bilerek arıza süsü verdim arkadaşlar. Bu şu anda e, gerek bilerek bozulmuş, gerekse farkına varmadan bozulmuş arkadaşlar. Önemli olan burada ki püf nokta e, arızanın nereden kaynaklandığını bulmak. Şimdi şunu hafiften çekiyoruz arkadaşlar. Tamamıyla da çıkarabilirsiniz. Tamamıyla da çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şuradaki yayları çıkardıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi bir tane yıldız şurada, bir tane de burada var arkadaşlar. Şunları fazla sıkmadan arkadaşlar şurayı sıkalım. Diğer tarafımızı da sıkalım. Ve hareket yönüne göre arkadaşlar, yani şu şekilde değil, bu şekilde olursa arkadaşlar şu şekil olacak. Bize şu şekil lazım arkadaşlar. Tekrardan şu yaylarımızı içeri doğru birazcık fazla şey yapmadan gerdirdiğimiz zaman Şu şekil yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi tam düz bir şekilde durdu. Kibar bir şekilde durdu. Diğerini de aynı şekilde yapalım. İsterseniz hiç çıkarmadan da şuradan vidamızı sıkalım arkadaşlar. Şuradan da hemen fazla tur attırmadan şu şekilde görmüş olduğunuz gibi flaşımız, ışıklandırma sistemimiz düzenli bir şekilde durdu arkadaşlar. Şimdi gelelim şuna. Bunda bir arıza göstermeyeceğim arkadaşlar. Bunda sadece e, çaycı, kettle, artık e, semaver her neyse. E, bundaki demlediğiniz çay kesinlikle memnun kalmadığınızı biliyorum. Çayınızı, suyumuzu kaynatın arkadaşlar. Çayımızı, zaten tüpümüz var, ocağımız var. Hani olabilir ya arkadaşlar. İş yerinde kullanıyor olabiliriz. E, elektriğe daha fazla yüklenmek istiyor olabiliriz. Çayımızı, demlediğimiz çayımızı kesinlikle bu cam çaydanlıkta içmiyoruz arkadaşlar. Çünkü tadını müthiş bir derecede berbat ediyor. Bunu bir çay tiryakisi olarak söylüyorum. Çayınızı kesinlikle metal çaydanlıkta, çelik çaydanlıkta demleyip tam üzerine de oturuyor arkadaşlar. İnanın mükemmel bir tadı oluyor. Yani tıpkı çaydanlıkla demlemiş gibi bir tadı olmuş oluyor arkadaşlar. Bu da bir e, tavsiye arkadaşlar. E, bilmem anlatabildim mi arkadaşlar. Şimdi gelelim. Ee, özellikle bakın içerisi tozlanmış arkadaşlar. Temizlenmesi lazım. Bunu nasıl söküyoruz? Bunu kenarlardaki metalimizi şöyle hafiften yukarı kaldırdık arkadaşlar. Şunu da hafiften yukarı kaldırdık. Şurada bir tane plastik bir e, vida şeklinde bir e, klips olur arkadaşlar. Bunu e, gevşetip çektiğiniz zaman çıkar. Bizimki yok arkadaşlar. Şunu ya sağa ya sola arkadaşlar bir tarafa. Şöyle önce bir e, tırnaklarından kurtaralım. Bir tornavida yardımıyla. Ya sağ ya sol arkadaşlar. Yaptığımız zaman bir tarafı boşa düşecek ve ızgaramızın e, ızgaramızı çıkarmış oluyoruz ve içini temizledikten sonra tekrardan aynı keza önce bir tarafını takıp arkadaşlar içe doğru itiyoruz. Daha sonra ortaladıktan sonra arkadaşlar kenar kapaklarımızı şu şekilde şu şekilde takıyoruz arkadaşlar.
Şimdi sizlere şunu söyleyeceğim. Bir cihazın, bir makinenin, bir arabanın, bir telefonun, bir televizyonun en iyi ustası, hatta bir hastanın diyelim. Bir hastanın en iyi doktoru kendisidir arkadaşlar. Bir cihazın, bir makinenin en iyi ustası, en iyi tamircisi kullanıcısıdır arkadaşlar. Bir cihazı ne kadar kibar, temiz, tertipli, yormadan kullandığımız zaman o cihaz her zaman uzun ömürlü olur. Her zaman düzenli çalışır arkadaşlar. Ee, şimdi bazıları diyecek ki ya bunlar basit şeyler, bunu ne diye çektin? Herkes biliyor zaten. Bilmeyenler var arkadaşlar. Ee, ne demişler? Bir bin bilsen de bir bilene soracaksın. Ee, bilginin sınırı yoktur. Paylaşmayı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle arızalı bir şey gördüğüm zaman dayanamıyorum. Kesinlikle müdahale etmeye çalışıyorum. Yolda kavga eden iki kişi olduğu zaman kesinlikle müdahale ediyorum arkadaşlar. Yapıcı bir e, yapım var. E, tamirci bir yapım var. Ki zaten ortalama otuz üç otuz dört yıldır tamircilikle uğraştığım için artık tamir ede ede, tamir yapa yapa arkadaşlar, arızalı bir şey gördüğüm zaman gücümün yettiği kadar, aklımın yettiği kadar, elimden geldiği kadar tamir etmeye çalışıyorum. Ee, bu videoyu izledikten sonra kanalıma, kanalımla tanışmış olup e, diğer yüz altmış taneye yakın videolarımı da gözden e, geçirmenizi umuyorum. Baktığınız zaman e, ne kadar tamir e, ağırlıklı bir kanal olduğumuzu, kanalımızı e, seyretmeye başladıktan sonra, abone olduktan sonra inanın e, tamircilerle pek fazla yüzleşmeyeceksiniz. Ve peki bu videoyu neden çekme ihtiyacı hissettim onu da söyleyeyim arkadaşlar. Geçen gün bir arkadaşımız şu P V C, P V C pencerenin bir tane menteşesi kırık diye eve bir usta çağırmış ve usta tam yüz yirmi lira para almış arkadaşlar. Şu menteşenin tanesi üç lira beş lira arkadaşlar. Tabii ki kirası var, maliyesi var, vergisi var, işçisi var, aracın yakıtı var vesaire vesaire. Ama e, eğer bir insan otuz gün boyunca iki bin sekiz yüz liraya, ki daha yeni e, alınacak bir ücret, iki bin sekiz yüz liraya çalışıyorsa arkadaşlar on dakikalık bir işe yüz yirmi lira para çoktur arkadaşlar. Ustalarımız da lütfen ellerini vicdanlarına koysunlar. Karşı tarafın nasıl para kazandığını birazcık göz önüne getirerek e, hakkını o şekilde alsın arkadaşlar. Çünkü yüz yirmi lira çok bir para. Buna e, on lira malzeme kullanabilirsin. Buna elli lira, altmış lira ortalama bir e, işçilik koysun arkadaşlar. Bunu zaten e, normaldir ama kalkıp da üç liralık bir parçaya yüz on yedi lira işçilik almak e, biraz vicdanlarımızın vicdanlarımızı sorgulamamız gereken bir konu diye düşünüyorum. E, bilmem anlatabildim mi? Kanalımıza abone olmayı, Videomuzu beğendiyseniz tabii ki beğenmeyi. Bakın arkadaşlar, ben gerçekten öz eleştiriyi seven bir insanım. Şu anda çektiğim bu videonun kalitesini şu anda yüz ifademden az çok anlıyorsunuz. Ama e, bunlar atıyorum e, şunun için bir marangoz çağırırsınız arkadaşlar. Yani inanın cebinizden en az yüz lira para çıkar. E, bunları e, diğer e, yatak odası vesaire diğer dolaplarda da yaptığınız zaman bunlar bilmemiz gereken şeyler. Dediğim gibi küçücük bir e, arızaya yüz yirmi lira para veren arkadaşlar var. Demek ki bilmiyor. Demek ki uğraşmasını e, sevmiyor arkadaşlar. Lafı uzatmayalım. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimlerinizi açtığınız zaman her yüklediğimiz videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.